Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: İçinizden kendileri ile huzura kavuşacağınız eşler yaratıp aranızda muhabbet ve rahmet var etmesi onun varlığının delillerindendir. Bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Okuduğum hadisi şerifte ise Rahmet Elçisi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır: Merhamet edene Rahman da merhamet eder. Siz yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Aziz müminler, Yüce Allah varlıkların en kıymetlisi olan insanoğlunu dünya hayatında yalnız bırakmamış, ona aile olmayı lütfetmiştir. Aile, insanoğlunun ruhuna huzur, sükunet ve şifa veren bir nimettir. Yüce Rabbimizin rahmetiyle korunan, sevgi, şefkat ve merhametle güzelleşen bir kurumdur. Kıymetli müminler, aile olmak, aileyi ayakta tutan değerlere sımsıkı sarılmaktır. Aileyi ayakta tutan değerlerin başında ise merhamet gelmektedir. Rabbimizin Rahman isminin tecellisi olan merhamet, yaratılanı yaratandan dolayı sevmektir. Merhamet, hiçbir canı incitmemek ve hiç kimseden incinmemektir. Merhamet, paylaşmaktır, affetmektir ve hoş görmektir. Merhamet, yufka yürekli olmak, sevgi diliyle konuşmaktır. Değerli müminler, günümüzde yüreklerimizi ve vicdanlarımızı merhametle eğitmeye ne kadar da muhtacız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu tavsiyesine kulak vermeye her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olandır. İçinizde ailesine karşı en hayırlı olan da benim.